Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz aslan kardeşlerim.
Hoş bulduk canım.
Bugün bir contentle gelmişim ki karşınıza. Bakın net söylüyorum, gülmekten böyle yerlere yatacaksınız. O kadar tatlı bir content. Gittim yine bugün fotoma çiftleşmeden çiftleştim aslan kardeşlerim. üç tane kız kardeşimiz geldi. Kızlar dedim ki hanım ben dedim evden kovdu. yirmi gündür dedim salonda yatıyorum. Ben dedim TikTokçu, YouTube'cu olmak için dedim bu hesaba dedim altı yüz milyar para verdim. Ben dedim hanımı bir arayın, bu hesap altı yüz milyar eder falan filan, ikna edin dedim. Kızlar da o kadar bir tatlıydı ki arkadaşlar. Bana böyle bayağı bir destek oldular. Sen beni böyle kandırıldım, dolandırıldım sandılar. Gerçekten çok iyi niyetli kızlardı. Çok eğlenceli, komik, böyle kahkahalara boğulacağınız bir video oldu. Bu arada da yeni bir content çıkartmış oldum arkadaşlar bu vesileyle de. Bu contentin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yirmi bin beğeni yapmak zorundayız. Yani video yüz bin izlenir. yirmi bin beğeni de öyle çok değil yani. yüz bin kişiden yirmi bin kişi beğeni atsın ya. Zor değil, oradan yukarıdan çat bir de beğeni atın kardeşlerim. Bir de iki milyon aboneye doğru hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerim var. Biliyorum şu anda bu videoyu izleyip de abone olmayan kardeşlerim var. Ücretsiz bir şekilde de abone olabilirsiniz. Fazla vaktinizi almadan, girişte de boş yapmadan hadi videoya geçelim. Tarabya'nın uşakları, etilerin yumuşakları, bu senede ben olacağım Ankara'nın starı.
Selamun aleyküm.
Bir hoş bir hoş bakar, seni beni yakar, çok ocaklar yıkar,
Kuzu ve eşleşmeden gelene bak.
Kuzu.
vicdansız seni.
Evet, şarkı söyleyen <laughs> tipe bak.
Selamünaleyküm. Oha, takımda karım var lan.
O ses senden mi çıkıyor? TikTokçu Orhan.
Aleykümselam.
Be, ben, ben söyledim şarkıda.
Bence
Oha.
Güzelmiş sesin.
bence sesi güzel.
He, sağ. Takımdaki Ta, takımda herkes mi karı?
Bence de güzel bu arada.
Evet,
Evet.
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 Vay anasına şansıma bak ha. Ben niye türkü söylüyorum biliyor musun girişte? Millet konuşmuyor, hiç kimse sesini açmıyor diye ben de onlara dedim beynini kıylayayım diye ondan türkü söyleyerek giriyorum.
Hı.
Yeni size konuşuyormuşsunuz.
Bayıldık. Çok iyiydi sesin.
He, teşekkür ederim, sağ olasın, Allah razı olsun. Kızlar nereye atlayacağız?
Moda atlayalım.
Moda mı atlayalım?
Evet.
E, biri, biri erkek, bir erkek var birinde. Erkek kim?
Yok çalışıyor da arkadaşımız o arkadan geliyordur ses.
He, bir erkek gülüşü geldi de. Ya ben moba, moba atlamasam benim orada telefonum kasıyor. Siz atlayın, ben başka yere gideyim mi?
E, hadi atlat nereye istiyorsan orada oynayalım madem.
He oynayayım dersen
Hep
Aynen öyle.
gelin.
beraber oynayalım ya.
Gelin bak şey şurada Luna Park açılmış yeni. Giriş ücretsiz. Orada şey falan da var. Ne long long var ya, long bilmem ne long var. Orada oturursunuz.
<laughs> Poco'ya mı atlıyoruz gerçekten?
Erangel'da Erangel'da Luna Park
He?
Çok sakin ol.
mı varmış?
Tabii yeni geldi. Dövme dolap var, salıncak var.
Aa, hiç görmedim. Hiç buralara atlamadım.
He. He ben atlıyorum buraya. Devamlı atlıyorum ben. Hatta ben geçen şu salıncakla sallanırken bir tane video çektim.
Hadi bakalım.
Ben de hiç görmedim burayı ya daha önce.
Oha.
Gel gel.
Ay yukarıdan çok güzel görünüyor.
Acayip aşağıdan da çok güzel görünüyor.
Evet.
Sen kimle geldin bakalım buralara?
Bak. He ben bir arkadaşım var benim Babil diye, o getirdi. O sevgilisiyle buluştu. Burada salıncakla sallanıyordu. Ben onların videosunu çektim.
Aa,
He.
P U B G'de de mi sevgiliyle buluşma varmış be ya?
Çok iyi.
He o burada geldi, salıncakta sallandı sevgilisiyle. Ben de gizliden çektim. O evli biliyor musun? Evli oyunda karı kız sevgili yapmış kendini. Ben de karısına göndereceğim.
Aa,
Numarasını bulayım da.
Aa,
Hmm. Edepsiz, terbiyesiz.
senin var mı sevgilin?
Yok benim sevgilim yok.
E, insan hiç karısını aldatır mı?
Ben, ben evliyim kızlar, benim sevgilim yok.
Ya. Ay ne güzel
Ee ben evliyim.
aa ne güzel.
kaldı mı böyle erkek?
Ee, ben evliyim ya, benim böyle ne sevgilim mevgilim ben işimde gücümde adamım. Bak benim ismim ne yazıyor? TikTokçu Orhan yazıyor orada.
<laughs> TikTokçu yazıyor ama sen bilirsin.
Kaldım böyle erkekler ya.
Evet.
He ben kaldım ya, ben kaldım. Hatta Babil diyor diyor gel diyor sana da diyor bir kız ayarlayayım diyor, sevgili mevgili yap diyor. Dedim ben karımı seviyorum oğlum, benim ne işim var sevgili mevgili, ben fenomen adamım, yakışır mı bana öyle şeyler?
Helal olsun sana be.
Helal olsun be.
He.
Fenomen mi?
Yakışmaz tabii.
He?
Fenomen misin?
He ben ya fen, fenomenciyim ben, daha küçük fenomenim daha.
Aa,
Ne kadarcık küçük.
Hı.
Ee, valla benim TikTokçuda yüz elli takipçim var, YouTube'cuda da yüz on altı.
Aa, çok azmış.
süper.
He.
İ- is, ismini ismini neden TikTok yapmışsın burada?
TikTokçu.
He ben TikTok yazdım, bu isim daha önce alınmıştır dedi. Sonra da dedim TikTok yazayım dedim. İnsanlar dedim salak değil ya anlar dedim. Bazı salaklar dalga geçmek için söylüyor. TikTok yanlış yazmış falan filan diyorlar ama olsun, ben aldırış etmiyorum.
<laughs> Güzel olmuş bence, tatlı.
Boş ver, aldırma ya. Bence tatlı olmuş, iyi olmuş, güzel olmuş.
Ee, bence de çok tatlı ya. Bence de çok tatlı. Kızlar siz beni şeyden TikTok'tan takip eder misiniz?
Evet, bir farklılık olmuş.
Ederiz tabii ki de.
Olur, ederiz.
Tabii.
Vallahi.
Kullanıcı adın ne?
Oyun sonu ederiz.
Bak he oyun sonu edin. Bak şey yazın. TikTok'a pubg nokta orhan yazarsanız ben çıkarım.
<laughs>
YouTube'cudan da takip ederseniz şey, YouTube'cuda da Soğancı Orhan yazarsanız çıkarım, olur mu?
Tu soğancı.
Soğancı mısın?
Puancı mı?
He.
<laughs> Çok iyi.
Ya ben o kanalı
Soğan mı
Tamam, takip edeceğiz.
açmaya yok, benim bir e, arkadaşın oğlu açtıydı da o kanalı açmaya bayağı bir para verdim ben.
satıyorsun sen?
Ezgi.
Dedim ismini değiştirmeyeyim, öyle kalsın.
I got supplies.
Geliyorum canım.
Anladık.
Dedim tekrardan dedim para vereceğim YouTube'cu kanalı açmaya. otuz milyara açtı kanalı.
otuz bin liraya mı?
otuz milyar mı?
Ha?
Hmm, otuz milyara açtılar kanalı, YouTube'cu kanalını.
Dolandırmışlar sizi.
Vallahi.
Aynen öyle, dolandırmışlar seni.
Bence de o kadar olmaz diye düşünüyorum.
Vallahi dedi elli milyara açıyorlar dedi. Sana da otuzu açarız dediler. otuzu açtılar bana.
Vallahi seni çok kötü kandırmışlar.
Aa,
Niye?
Normalde o fiyatı açılmıyor.
Kaç para?
Normalde o fiyatı açılmıyor. Daha ucuzdur ya.
Vallahi bilmiyorum. İşte
kanka ücretsiz bile açabilir ki.
ücretsiz mi?
İçinde takipçi yokmuş.
Aynen öyle.
Evet, ücretsiz.
Tabii.
Yok be, ücretsiz olur muymuş ya? Kanal yani. Bedava kanal mı açılırmış? Ha, bak ben şey...
Tabii ki de neden açılmasın? Şimdi kendi adını açıyorsun zaten.
Ya ben şey yapıyorum biliyor musun? Ben soğan topluyorum. Tarlada dedim öyle soğanları çuvala falan yerleştirirken falan video çekerim diye ilk başta Soğancı Orhan olarak açtım ben kanalı. Sonra baktım ki izlenmiyor.
Hı hı.
Ben bir iki şey yaptım böyle domala domala soğan topluyordum. İşte soğan ekilişimizi falan yapıyordum.
<laughs>
İzlenmedi.
E
Sonra benim arkadaşım dedi P U B G dedi bir oyun var dedi. Dedi onu dedi şey yapar mısın dedi. Videosunu falan çek dedi. İyi para kazanıyorlarmış dedi. Sonra gittim ben bir hesap aldım işte. Bu hesabı aldım. Babadan kalan bir ev var. Onu sattım, bu hesabı aldım.
şaka mı yapıyorsun yoksa gerçek mi?
Onunla şey yapıyorum. Yo şaka yapmıyorum. Ne şakası ya?
Ev satılır mı hesap almak için?
Yo eski bir evdi zaten. O otuz otuz beş yıllık evdi.
Sen oyun
Oturmuyorduk zaten. Sattım onu. Suriyelilere verdim.
şaka yapıyorsun.
Hmm.
Oyun için.
Ee, he, o, he P U B G için.
Ben şok.
Aa, hiç olur mu?
Ya ben bu benim bir hesabım vardı, yirmi, yirmi sekiz seviyeydi.
İnanmıyorum.
Dedi ki bunda dedi şey yapamam dedi. TikTokçuluk yapamam dedi. İzlemez kimse seni dedi. Git dedi hesap al dedi arkadaşım. Ben de gittim işte bu hesabı aldım. Evi sattım da.
Bu hesap kaç seviye?
E bunun içinde doğru düzgün bir şey yok ki.
Bu hesap seksen beş seviye. Yo yo bu hesap dolu ya. Ben altı yüz milyar aldım bu hesabı.
Kaç?
Al,
altı yüz bin liraya mı aldın?
Oha.
Kaça?
he altı yüz milyar verdim hesaba.
Oha, inanmıyorum.
Çok vermişsin.
He çok verdim ama uzun vadede getirir bana.
Orhan çok üzgünüm ama seni dolandırmışlar.
Yok kız ne dolandırması. Ben sordum.
Vallahi dolandırılmışsın.
Allah seni çok iyi dolandırmışlar.
Yok be sordum ben. Arkadaşlarım dedi o dedi. Bu dedi sekiz yüz milyar falan yapar dedi hesap.
Ee, bende
Ay, çok merak ettim. Çıkınca bakacağım
Ya
anahtar var.
hesaba.
Gidelim de anahtar şeyi açalım.
Ne var?
Bölgeyi
sekiz yüz
Evet bence de.
açalım.
liraya hesap, sekiz yüz liraya hesap var mı kızlar?
Anahtar.
Valla bu hesap edermiş yani.
Yok kız saçmalama.
Biz pazarlık yaptık. Bir tane Arap'tan aldık bu hesabı. Ahmet Davar diye bir Arap'tan aldık.
Ya bizi kekliyor ya da dolandırmışlar ikisinden biri.
Ya da dolandırıldı.
Sizi keklemişler valla.
Yok. Yok yok çekleme mekleme yok. Ben yalan malan söylemem. Benim bu hesabım dolu, her şey var.
Her şey olabilir ama yani şey diyorum hani para konusundan gerçekten hani çok dolandırıcılık şekil, şeklinde şey yapmışlar.
Gel.
Anladın mı?
Vallahi bil-
Dolandırmışlar bildiğin.
Bence de biraz abartılmış.
Vallahi bilmiyorum ki, ben anlamıyorum işte.
Baya baya abartılmış.
Ya ben uzun vadede kazanırım ya.
Gel.
Uzun vadede ben kazanırım. Ver arabayı ben süreyim kızlar. Ver ben süreyim.
Vallahi inşallah, inşallah kazanırsın. İşaretime git de orayı açalım.
İnşallah.
Tamam. Ya ben şimdi bir şeye başlasam, yayınlara TikTok'ta başlasam bin, bin tane takipçimin olması lazımmış biliyor musun benim?
Ee,
Yayın açabilmem için.
Evet doğru.
Onun için, onun için şey yapana kadar
O kadar para vermişsin ona da verseydin.
şurası.
aynen öyle onu da verseydim. Ben de aynı lafı söyleyecektim. Ağzımdan aldın kız.
Gel. Ya TikTok hesabı satılmıyormuş ki. Bedava açılıyormuş TikTok hesabı.
Nasıl satılmıyor ya?
Hadi
YouTube hesabı
E,
gelin alın içeriye.
paraylaymış.
YouTube hesabı da öyle işte bedavaya açılıyor.
Ya yok satılıyor gene. Bedava açabiliyorsun da yüksek olan hani böyle hesabın işte m, takipçisi yüksek olan bir hesap alabilirdin.
Aa, valla bilmiyorum, ben biraz sala
Boş ver boş ver. Şimdi beş yüz bine falan satarlar sana.
Aman
ben biraz salağım biliyor musun? Bu konuları ben pek şey yapmıyorum, anlamıyorum kızlar.
<laughs>
Ben biraz saf görüyorlar beni biraz.
altı x yok mu?
Adam geldi.
Eski dur lan. Adam mı geldi?
Ha ha!
Durun.
Ne oynuyorum la?
<laughs> Süper.
<laughs> Ne oynuyorum ha?
<laughs> Üzüldüm ya kızlar.
Bak. Niye?
Vallahi ben de üzüldüm.
Vallahi.
O kadar para vermiş.
Kandırmışlar seni Orhan.
Yok ya ben kanmam ya, ben kurnazım. Beni kimse kandıramaz.
İnşallah öyledir. Konuşuyor musun hesabı satanlarla hala?
İnşallah.
Yok hesabı ben aldığım gibi hemen sildim onları. Yarın isterler diye hesabı sildim ben onları. Gel bin de hemen gidelim şeye, şu ileriye.
Hı, tamam.
Bak bende de desen var bak bak.
Bak bu var. Gördün mü arabada desen?
Hmm, ne güzelmiş deseni.
Destansı mı bu?
Ay ne güzel.
Destansı görünüş. He, destansı görünüş.
Allah güzelmiş araba.
Of moralim bozuldu. İnşallah gerçek değildir.
Ne?
İnşallah değildir.
İnşallah.
Diyoruz ki başarıların devamını diliyoruz.
He, Allah razı olsun. Ne gerçek değildir?
Hesap aldın fiyat ve YouTube kanalı.
Yo, altı yüz milyar aldım ben. Bir de adamlar dedi ki para dolu dolu her şey var.
Ya hesabın o kadar dolu mu?
Vallahi seni dolandırmışlar.
Kız dolandırmadılar.
Seni dolandırmışlar.
Her, her şey var. Her şey var hesapta.
Ama bir şey diyeceğim.
Ya en baba iki yüz bin lira verebilirsin, fazlasını veremez.
Peki başka araban var mı? Başka
Başka araba var var.
Bence de.
Oyunda var var.
başka araba modelin var mı?
Bu, bu bir şeymiş ya.
Bir şey diyeceğim.
Yayıncının hesabıymış. Ben yayıncı hesabı diye aldım ben bu hesabı.
Hmm.
Ha, belki o zaman olabilir. Evet onların çok pahalı
E, a,
Yani inşallah hesabın doludur da o verdiğin paraya değer yani.
olabiliyor doğru.
Yoksa çok kötü olur.
yok yok Arap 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 bir yayıncının hesabıymış
Aynen öyle. İnşallah.
İçeride bir kişi var.
kızlar bu. Vururuz gelin, ben iyi oynuyorum bu oyunu.
Şey soğancılıkta o kadar para var mı?
Arkadaşlar bana
Biz de yapalım.
yok, ben soğancılıkta işte para olmadığı için ben şey yaptım. Ben şimdi soğan toplayacağım diye şey oldu. Be, bel fıtığı çıktı bende.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol, ondan yapamıyorum yani mesleği.
Geçmiş olsun.
He he, sağ ol, Allah razı olsun.
Şu ortayı aldılar mı acaba? Almadılarsa biz alalım da almışlar.
Almamışlar almamışlar.
Bir kişi varmış burada.
Kasket var.
Kim açmış? Araplar açmış.
Oo, her şeyim oldu benim ha. Kızlar.
<laughs>
Ha bak şu şeyi de alayım, boruyu. Ben askerde havan havancıydım biliyor musunuz kızlar? Bu havanı çok iyi kullanırım.
Altı kişi olduk.
Hadi bakalım görelim.
İki kişi geldiler.
Ben vururum. Siz şöyle bir geriye geçin.
Şurada M dört var.
<laughs>
Almak isteyen, M dört olmayan.
Güzel oynuyor musun?
Tabii benim dedim ya, arkadaşlarım bana Kamer Orhan der.
Aa, hadi bakalım göreceğiz.
He.
Göreceğiz bakalım.
Ama adamlar yok, saklanıyorlar kızlar.
Yok yok saklanmazlar.
Şu taraflara da bakalım. Bir tanesi önümde Orhan bak burada.
Watch out!
Aha.
Ha diğeri de orada. Dikkat et.
Ben sana dedim ya, arkadaşlarım bana Kamer Orhan der diye.
Süpersin.
Awesome.
Bak bunda kürek de var kızlar.
Helal be, vallahi güzel vurdun.
Helal olsun vallahi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Bak kürek var, gel. Gel küreğe bin.
<laughs>
Awesome.
Sizin yaşlar kaç?
O süpürge ama benimki yirmi iki.
Çaktırma kanka. yirmi beş benim de.
yirmi iki, yirmi iki, yirmi beş.
yirmi sekiz bende.
Aa, ben de otuz
Congratulations on becoming
Kanka,
beş buçuk.
a valued
kanka dur ya.
Senin kaç?
Aston Martin car owner.
otuz beş buçuk.
Buçuğu da mı var?
otuz beş.
He, doğum günüme altı ay var.
<laughs>
Ha, tam ortası
Hmm.
Sesin daha genç geliyor.
gibi.
Ben sizin abinizim, abiniz. Ama şey yapıyorum abi, evliyim, benim çoluğum çocuğum var. Bak bana yavşamayın öyle. Karılar geliyor böyle fotoğraf çiftleşmeden. Sevgili olabilir miyiz diyor. Bende öyle şey yok.
<laughs>
Nereden geliyormuş kadınlar?
Fotoğraf çiftleşmeden. Bu başlatıyoruz oyunu geliyor ya çiftleşmeden takıma.
Ha, evet. Terbiyesizler.
Terbiyesizler ya, ben evliyim diyorum. Bir de fenomenim ya. Herkes TikTokçu falan filan diye.
Ne kadar ayıp.
Yani TikTokçu sevgilim olsun diyor, istiyorlar.
Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp.
Vay.
Çok ayıp ya.
Kesinlikle çok ayıp.
Çok ayıp, çok ayıp kızlar. Vallahi ben hiç öyle şeyleri tasnif etmiyorum.
Helal olsun sana. Aferin.
Ee, ben karımı seviyorum.
E karın bir şey demiyor mu oyun oynamana?
Ya karım yok ya, Allah belanı versin, git nereye gidiyorsan git diyor. İşte ben bu evi sattıktan sonra küsüştük.
<laughs>
Hay Allah'ım.
Diyor bütün ev, evi diyor sattım diye götürdüm bir karıncaya yatırdım diyor.
<laughs>
Ben böyle oynuyorum ya telefondan. Karınca gibi görüyor.
Doğru söylüyor.
Doğru söylemiş.
Ee, çoluğun çocuğun rızkını
Yani niye gidip oyunu
Doğru.
gittim buna verdin diyor.
yatırıyorsun?
Biz diyor bilezik alırdın diyor bana diyor.
Doğru diyor, haklı.
on tane diyor yirmi beş gramdan bilezik alırdın diyor.
Sonuna kadar yengenin arkası, arkan.
Vallahi doğru.
Ee, ama ben
Doğru doğru. Arkasındayız.
Keşke öyle yapsaydı.
ben para getireceğine inanıyorum ya. Şimdi ben insanlar beni sever biliyor musun?
Doğrudur.
Yani inşallah.
He. Hatta bak ben geçen şey yaptım gittim. Bu şey var ya YouTube'çu bir tane Barış G.
Evet.
He ben ona yorum yazdım o da bana kalp atmış.
E?
<laughs>
Ya ne güzel.
He, yavaş yavaş ben meşhur olacağım.
Vallahi ne güzel.
Tanıyorlar artık beni. Hani Barış G diyor yarın bu adam diyor ünlü olur diyor. Video falan çekerim diyor. Ondan beni bırakmak istemiyor bak.
Bizi unutmazsın herhalde.
Yok ya ben unutmam ya. Ben parayı bulunca gözüm kalkmaz benim.
Sen unutursun ya.
Süper.
Sen böyle konuştuysan unutursun.
Bana da bir unutursun gibi geldi ama.
<laughs>
Vallahi unutmam ya. Parayı bulursam unutmam unutmam.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kızlar karşıya geçmemiz lazım.
Unutursun unutursun.
Geçelim köprüden.
Köprü, e, köprüden niye gitmedik?
Köprüden geçelim ya.
Aynen oradan gidelim.
Sizde kürek var mı? Küreğiniz var mı?
<laughs>
O kürek değil
Benim yok.
Küreğim yok benim.
süpürge.
Süpürge var mı?
Kanka çaktırma.
Benim süpürgem yok.
E,
Benim de yok.
Bende de yok.
Ama köprüden geçelim ya. Vurursun sen.
Orhan sen bizi sırayla götür.
Az önceki kişiyi nasıl aldın gördük.
he doğru ya vururum ben evet. Ben vururum.
Bunu da alırsın.
Şey bir numara bir can torbası bas kendine, ben hızlıca geçeceğim tamam mı?
Sen vurursun ya. Tamam tamam yapıyorum şimdi.
Hı hı, araba perte çıktı.
Bak bunu da bunda mazotu bitecek ya. Şu garajda mazot araba alalım öyle gidelim. Ha almışlar orayı.
Şey doldururuz şu köşeden. Bir yerden dolduruluyordu burada.
Aynen burada şey var.
O he.
Petrol var.
Of
Adamlar da var ama.
Doğru önümüz.
Ha, adamlar da var.
adamlar var.
Kızlar hemen şuna seri inmeyin
Evet.
Barış
elli
Dur burada dur.
arabanın üstünü kapatsana.
elli milyonluk alayım gidelim.
Dur burada fullleyelim.
Aa, elli milyonluk aldım ben.
Tamam.
Gel gel. Kızlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Köprüden geçmeyin bizi kıyarlar. Yani hani kıyarlar bize.
Şurada adam.
Evet, dediler şu an orayı.
Aa göz hakkı. Aa siz şuradalar. Bence alırız ya.
Burada da var.
Kızlar, kızlar be, siz bana güvenin tamam mı? Takımınızın kahramanı burada Orhan, Orhan abiniz halledecek. Rahatınıza bakın.
Hadi bakalım. Hiç kilimiz yok ama biraz rush at.
Ya biz kilimimiz yok ama e, kazanıyoruz.
<laughs> Doğru.
Biz nereye gidiyoruz?
Şey gemi gemi bulacağız gemi.
Hayır, oynamayalım mı adamlara?
Yok be ne adamlar ne oynayacağız?
Adam.
Arkadaşlar videoya burada çok kısa bir ara veriyoruz. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizlere sponsorumuz olan Dijipin nokta com'dan biraz bahsetmek istiyorum. P U B G Mobile U C'lerini ve diğer oyunların dijital paralarını arkadaşlar Dijipin nokta com'dan çok uygun ve güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Bünyesinde sadece P U B G Mobile değil arkadaşlar. Valorant, LoL, Steam gibi birçok oyunun dijital parasını barındırıyor. Piyasaya göre de gerçekten uygun ve güvenli. Dijipin zaten arkadaşlar bizim sponsorumuz. Her videonun üstünde de yazıyor. Linkini açıklamalara bırakıyorum. P U B G Mobile ya da diğer oyunların dijital paralarının alışverişini yapmak isterseniz burayı kullanabilirsiniz. Şimdi fazla vaktinizi almadan videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Adamlara oynayalım ya.
Allah'ın planörü görmesin ne olur uçalım der şimdi.
Bence de.
Adamlar vurur bizi. Bak gel şurada gemiye gelin. Bak.
Bak gelin ben sizi nasıl geçireceğim. Gel. Bak benim geminin önünü görüyorsunuz mu?
Aa, çok tatlı bir gemi.
Bak geminin önünü sıfır altı. Ben,
Aha, çok tatlı.
Evet.
ben Ankaralıyım ya bak geminin önünde sıfır altı plakası var diye verdim bir de bu hesaba parayı o kadar.
Şaka
Aa,
Çok güzelmiş gemi.
yapıyorsun.
Ankaralı deniz yok olsun ama ama yani gemimize sıfır altı yazıyor.
Sen Ankaralı mısın?
alan, alan dışına doğru gidiyorsun yalnız.
Ee, Ankaralıyım ben.
Biraz iç tarafa doğru.
İç tarafa doğru gideyim.
Ben de Ankara'da oturuyorum.
Kim? Kaç numara?
<laughs> Dur üç numarayım ben.
Üç numara.
Eee üç numara Ankara. Aslan kardeşim benim. Ankara neresi?
Evet. Mamak tarafında oturuyorum.
Eee mama aslan kardeşim benim. Bak biriniz benim benim küreğime binsin.
Tabii.
Gel bu küreğe bin. Gel bin bin.
Bini, binemiyorum.
Heh.
Ha şimdi bindim.
Biz başka bulamadık mı ya gerçekten? O kadar gittik.
Yok yok, biz
Bulamadık.
Ben şu ileriden ben şu ileriden bir araba bakayım geleyim, tamam mı?
koşalım.
Heh. Siz bak bana güvenin.
Tamam.
Ben her oyunu kazanırım kızlar.
Tamam. Ama hiç kilimiz yok.
Hadi bakalım.
He, kilimimiz yok evet. İki tane var bende.
Kilimimiz. <laughs> Kilim.
Bak gel bu arabayı alalım. Bak.
Aa
Çok orijinal bir tip ya.
Gel.
geldi.
Ah Ezgi gel buldum.
Oo araban güzelmiş.
Tamam biz de bulduk geliyoruz.
He lo, bu Lotus Lotus. Oyuna yeni geldi.
Gel.
Evet evet gördüm. Yeni geldi zaten de.
He, gel gel arabaya binin gelin buna binin.
Çok güzelmiş.
Ben de
Hadi iki ayrı arabayla oynayalım.
Ben nasıl çıkardım bunu?
ve ve altı yüz milyar para verdim
Yok, tek araba gidelim hadi.
Tek mi araba mı?
ben bu hesaba. Kimsede olmayan arabalar var. Domalı araba da var kızlar bunda.
Domalan araba.
O ne?
<laughs>
O ne kız?
He a bak bu. Bak şu.
Kız Royal Pass'tan doma, domalan araba
Bak.
Aa,
veriyor ya ondan bahsediyor.
Bak. He.
Allah seni ne yapmasın.
<laughs>
E, domalan da var. Her şey var ya bunda. Hesap dolu.
Neyse dom almasın şu an, değiştir.
Bak.
<laughs> Görmek istemiyorum.
Oo bu çok güzel işte.
Oy bu çok güzelmiş.
E, altı yüz milyar verdim ya. Her bir şey var.
Vallahi.
Ay sen her altı yüz dediğinde benim kalbim ağrı giriyor bu arada.
İyi bari en azından verdiğim paraya değmiş.
Ya işte ya ben hanım diyor buna altı yüz milyar verilir mi diyor. Valla hanımın telefonunu verin de bir arayın ya. Verilir ya, hesap pahalı, iyi hesap deyin ya. Valla konuşmuyor ben.
Verilmez ya. Yok yok.
La ben yirmi gündür salonda
Verilmez.
Bence de verilmez.
yatıyorum la. Söyleyin la. Valla yirmi gündür salonda yatıyorum la.
Ya.
<laughs> Kıyamam.
He? Deyin de iyi, iyi hesap.
Gerçekten.
Bak bunlar falan var. Ben gösteriyorum. Salak mısın adam diyor bana. Ben arabaları gösteriyorum galiba salak mısın diyor bana.
Ya.
Vallahi çok güzel araçlar var da işte yenge de haklı yani bir şey diyemiyorum.
Ee,
Eder mi bilemedik.
abi ben şimdi yarın bir gün YouTube'cu falan TikTokçu falan olursam parayı çıkaramam mı?
Çıkarırsın tabii.
Çıkarırsın ama uzun vadede bence.
He.
Arırsın.
Adamlar diyor bir videoyla diyor bir, bir video çekiyorlar bir, bir trilyon para alıyorlarmış.
Yani evet. O kadar alıyorlar mı ya?
Bir trilyon mu?
Yani alanlar var tabii ama
Yok kız, nereye alıyorlar?
Valla. Ha bak bak solda sucuk da var gördün mü?
Orhan abiyi keklemişler.
Sucuk da var.
ama onlar tanıdık falan yardım ediyorlardır tabii.
Ha.
Senin de çevren olmalı yardım etmeyi birileri olmalı.
Var var benim çevrem var. İşte şey var ya Barış G, Barış G.
O zaman tamamdır. Sen
O zaman olabilir,
Ben
de yavaş yavaş kazanırsın.
evet.
ben yorum yazdım beni ekle dedim. Cevap yazmadı. Düğünü vardı ya geçen gün. Herhalde düğündeydi.
Evet o
Ha evet doğru.
Ya da inşallah.
evlendi bu arada.
He evlendi beni beni çağırmadı düğününe.
Evlendi bu arada.
Aa cidden mi?
He beni çağırmadı düğününe.
Ayıp etmiş.
He ben de onu çocukları sünnet düğününe çağırmayacağım.
Ayıp etmiş. Seni nasıl çağırmaz?
Ayıp etmiş.
Ben de onu çocukları sünnet düğününe çağırmayacağım.
Çocukların mı var?
<laughs>
Bende iki tane var. Biri iki yaşında, biri altı buçuk yaşında.
Ha, Allah bağışlasın.
He Allah razı olsun.
Maşallah Allah
Aa altı buçuk çok
Ama sen çoluğa çocuğa
bağışlasın.
tatlı.
karışmışsın. Ne işin var oyunlarda ya?
Ya ben işte
Evet ya.
Vallahi.
Bilemedim.
benim belimde fıtık çıkınca
Hadi biz bekarız oynuyoruz. Sen evlisin.
Senin yaş kaçtı bu arada?
otuz beş buçuk. Gel.
otuz beş buçuk.
Buçuk detayı.
Sen gelmişsin otuz beş buçuk yaşına. Bu oyunla ne işin var senin be abim?
Yo ben iyi oynuyorum. Ben kamerim.
Ya çoluğun çocuğun var. Bu oyun sana göre değil be.
<laughs>
Yo yo tam bana göre ya benim.
Gerçi küçük çocuklar daha iyi oynar. Altı buçuk
Aynen
Çocuklara ver
yaşındaki oğlun oynuyor mu ya da
öyle. Şimdi artık
hesabı bari.
kızı?
Ya ne bileyim.
şimdi artık senin refleksin falan da artık düşmüştür. Çocuk şimdi yeni çocuklar
Aynen
Ya hevesini
oynuyor ya.
çocuklar çok iyi oynuyor.
kaçırmayın demeyin öyle.
Onların refleksleri var ya aşırı iyi.
Yo yo yo. Yo yo ben de refleksim çok iyi. Ben de acayip iyi oynuyorum. Bak dur bir şöyle yer alalım gidelim. Yine de aynı geldiğimiz yere gideceğiz herhalde. Ben benim hanımın numarasını vereyim de arayın, arayın da söyleyin ya.
Hala alan dışındayız ama.
Biz e, de Orhan abiyle de oyuna tanıştık de.
Adam var. Dikkat edin şurada.
Ama biz yengenin tarafını tutuyoruz.
Adam varsa kaçalım kızlar, boş ver.
Ben ben tutarım.
Win almamız lazım.
Aynen.
Vallahi benim karıyı arayın de altı yüz
Biz biraz
Git
milyar para verdi
yengeci.
git boş ver.
ama de bu oyunda bir trilyon yapar de.
Oo, biz şimdi senin yalancılığını mı <laughs> yapacağız?
<laughs> Harbiden.
Kız yalancılık değil ki. Yalancılık değil ki ya burada bekleyen.
Ama yok şimdi o bu oyun bu kadar etmiyor.
Ediyor ediyor. Bunda şey de var. Allahsız kıyafeti de var.
Ne kıyafeti?
Ne, kı- ne kıyafeti?
Allahsız kıyafeti.
O ne be?
Allahsız kıyafeti mi? O neymiş?
Şu şey var ya, Mısır'ın kralı.
İlk defa duydum ben de.
Mısır'ın kralı var ya.
Ha Firavun.
He, Firavun.
He adam var. Ha ne oynuyorum la?
Oy süpersin.
Helal olsun.
Awesome.
Çok iyisin.
Helal olsun. Sen bu oyunu win al.
He Allah razı olsun.
Biz söz yengeyi arayacağız, ikna edeceğiz.
He ikna edin valla yirmi gündür salonda yatıyorum, belim kırıldı ya.
Ama win alman lazım.
Ben şey arabada evden kovdu beni, ben gitmedim evden, kömürlükte yatıyorum bazen.
Aynen öyle.
Şey ben bu yeni bu arabalar geldi ya.
Ya.
Bu Lotuslar geldi ya, onu almak için bende Kartal vardı, doksan dokuz Kartal, onu da sattım ben kızlar. Hepsini arabaya bastım.
Ha, şaka yapıyorsun.
He yok.
Oha yani sen de abartmışsın şimdi.
Çoluğun çocuğun rızkını vermişsin oyuna.
Ya şey dediler YouTube'cuya, ne bileyim videosunu çekeyim dedim.
Niye bu kadar çok yaptı?
Aha vurdular vallahi.
Kız,
Kız.
Ya.
kız senin orada ne işin var üç yüz metre?
Ana.
Ay ne bileyim gideyim biraz oynayayım dedim,
Ya nereye gitti sen ayol?
Allah seni ne yapmasın ya.
oynayamadım.
Ya arkamdan gelmiş ya. Olsun.
Bak adamlar burada.
Ya sen niye yalnız oynadın ya? Biz geliyoruz abi.
Geliyorum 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 geliyorum.
Oo, çok iyi.
Koşuyorum. Ay sakın düşme.
Canın yok, canın yok. Dikkat et.
Ay canım yok ayol.
Aşkoyum.
Canmaz, canmaz. Sakın gösterme, boş ver.
Kızlar.
Kanka infolasana bana da.
Şu aşağıya doğru iniyor ama.
Şey arabanın oradalar.
Uçuyor.
Hmm.
Bak bak.
Sen bak kendi kendine can dolduruyorsun. Dikkatli oyna.
Yo ben iyi oynuyorum bu oyunu ya.
Canın çok az kaldı.
Ama adamlar göstermiyor ki.
Evet ve alan dışı kalacağız. Ha, arkamızda biri geldi.
Aynen alan dışısınız. Alana girmelisiniz.
Arkamız geldi.
O beni vuran arkadakiniz de o, dikkat edin.
Arkamız mı geldi? Dur geliyor.
O arkadaki beni vurmuştu.
Nerede?
Vallahi buradan ses geldi abi ama.
Kızlar kaçalım.
Bence de arabaya mı gelseniz?
Bence de kaçın.
Alana girelim.
He arabamızı alalım, gelin gelin. Vallahi biz sizi çok sevdim ha. Bir tane daha oynarız değil mi?
Oynarız tabii.
Lan lan lan.
Aha vallahi yemin ediyorum. Lan gitmeyin, o tarafta yatır var.
Hayır.
O tarafa giden herkes ölüyor ha.
Bak beni vuran o olabilirdi.
O tarafa kim gitti söylüyor.
Yatı var orada.
İşte bizi vuran oydu. İntikamınızı alın.
Aynen ya.
Bak ayrı
Vallahi orası Muş mu?
Burada adam ya.
oynadılar öldüler görüyorsun.
Diyor ya burası Muş'tur.
Alırsınız bence.
Yolu yokuştur. Giden gelmiyor diyor. Aynı orası.
Beni de arkadan vurdu biliyor musun?
<laughs>
Orası Muş'un yokuşu gibi.
Ya Allah kahretsin ya.
Giden gelmiyor ha.
Peşin, bu arada sizi yukarıdan seyrediyor.
<laughs> Vallahi. Arkanıza dikkat edin. Bak tepeden sıkabilir size.
Ya sen de şey çeri
Benim sesim tuhaf geldi mi size?
çeri
E, kulübenin içine girdi bu arada. Efendim.
çeri çeri yeşil kurşun var mı kız?
Help!
Aha vurdular çeri.
Al işte Çeri de gitti.
Ha vallahi çek- tek tek bayılıyoruz ya şaka gibi.
<laughs> Alan Çeri.
Yok çeri ben seni kaldıracağım bekle.
<laughs> Basmazlarsa iyidir.
Vallahi güldük ama adam takımı taşıdı.
Onlar basamaz, ben onlara basarım. Çeri doldur kız canını.
Oy.
Awesome.
Hemen dolduruyorum.
Hadi be bu eli bize win aldır be. İnanıyorum sana.
Aa başkası vurdu onu.
Awesome.
Yukarıdan biri mi vurdu yoksa karşıdan biri mi vurdu?
Ama orası çok kalabalık.
Çeri onu nasıl yediler gördün mü kız? Bak.
Vallahi.
Bak Çeri bak bunda bak görüyor musun? Bak bu Allahsız kıyafeti bak şu bak şu.
Bakayım abi.
E, bak yenge de söylen eder bu hesap deyin ya. Çok pahalı almış deyin ya. Bak bu bu.
Vallahi win alırsan söyleyeceğiz.
Bak bu bu.
Aa evet. Bu
Oo.
Değil mi?
yedi seviye mi?
Bilmiyorum ki işte hepsi var.
Sen hesap dolu gibi.
altı yüz lira eder değil mi?
Seviyesi full bu arada. Seviye full. Senin hesap full, e, full artı full mu?
Full artı full bilmiyorum yani.
Bence öyle ki o kadar para vermiş yani.
Artı full. Pro Plus Pro Max.
Valla
<laughs>
Aynen öyle.
full artı full yani. Bilmiyorum yani. Full artı full olması lazım. İnşallah fulldür.
Arabaya binin de alana gidin. Alan gelecek birazdan.
Ay biri bana sıktı.
Sen bak gel sen benim benim arabama bin. Bak.
O kulübe kalsın artık, yapacak bir şey yok. Aa bak Ezgi tam önünden biri iniyor.
O, o işte bizi vuran kişi. Allah'ım
Tepeden
Heh.
Allah'ım.
aynen bak şeyin orada. Ay onu öldürün ya. Bizi hep vuran.
Gel.
Oo.
Awesome.
Ha,
Çeri tebrik.
vallahi <laughs> içim rahatladı.
Abi burası da alan dışı.
Ama yine alan dışısınız.
Gel. Adam nerede? Oradaki adamı görmem lazım, tepedekini.
Tepe tepede bize bakıyor.
Şey duvar e, aynen.
Canı yok.
Hey, canın yok.
Uy.
Senin de canın yok.
Çok sıktım onu ama.
Helalsiniz.
Nerede?
Az kaldı az kaldı. Bayılacak. Ağacın arkasındaydı.
Şey ağacın arkasında yere yattı.
Mermim de yok ya.
Çıkmaz o oradan kolay kolay. Bence alana gidin.
Bir tek o ağaç mı var?
Kalkanla size bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi Çeri?
Abi gel kafa atalım, biz onu alırız.
Yok o bizi, o bizi keser.
<laughs> Aa başka da var.
Çeri kurşun var mı?
Yok otuz beş mermim var.
O vurduğunuz adama baksanıza.
Arabanın da lastiğini alacak galiba.
Alan çünkü geliyor.
Aa alan geldi.
Çeri bin bin.
Bin bin gidelim.
Ara, arabaya binin.
Çeri arabanın tekerlerini aldılar. Biz yandık kız.
Allah.
Biz burada kesin öldük Çeri. Çeri bizi yediler Çeri.
Ya.
Allah kahretmesin
Çeri ah lan. Çeri beni
Ah ya.
ya.
eklesene kız, alır mısınız?
Eline sağlık.
Beni ekle. Sağ olun, sizin elinize sağlık.
Tamam.
Beni alın, beni alın, çekin oyuna.
Tamam gel abi.
Tamam tamam çekiyoruz, gel gel.
Tamam
Ya ne
Vallahi artı otuz dört
alıyoruz.
güzel oynadık. Çok saçma öldük.
vermiş ha. Vallahi adamlar adamlar bottu ya. Ah lan. Kalite asla tecavüz değildir. TikTok Orhan. Ya kızlar gerçekten çok tatlıydı aslan kardeşlerim. Diyorum ya benim hanımı arayın altı yüz milyar eder bu hesap falan filan <laughs> diyor. Diyor seni kandırmışlar abi diyor. Ya çok tatlılardı.
İyi bir ya. Sevdim ben.
Selamünaleyküm.
Ben de çok sevdim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben dedim ya bu hesap, bak bu hesap şey yayıncı hesabı.
Orhan abinin meşhur hesaba bakalım.
Bak altında fenomen mavi tiki var, gördün mü?
Oha evet.
Evet.
He.
Aa,
Çok güzel.
Bak bunlar falan
Eski fenomenci kim biliyor musun?
vallahi çok iyi.
bunlar, Arap Arap bir yayıncı.
Hmm.
Hmm.
He, ondan dediler altı yüz milyar ederdi.
Ama şey önemli anları falan Türkçe.
Arapların hesabı güzel olur gerçi.
Hmm, onlar işte bu popülerliği popülerliği varmış işte. İşte hanım diyor etmez diyor, anlamıyor işte ya. Anladın, anladın mı? Eski kafalı. Siz benim
Güzelmiş be yani.
Çoluğunun çocuğunun rızkını yatırınca hanımın belki o yüzden kızmıştır.
Deme be, hevesi
Yoksa da
ya işte ben
kırılmasın.
kızmazdı da.
ben en son şu arabalar var ya, Lotus'lar geldi ya, ben arabam vardı benim bir tane doksan dokuz kırmızı kartalım vardı, ben onu sattım, uç yükledim hesabıma.
<laughs> Yükledim.
<laughs>
Uç uç.
U- UC.
Çok yükleme uç muç ya.
He. He. Ya işte yükledim biraz işte şimdi yeni bir tane daha şey gelecekmiş. Set gelecekmiş, onu da alacağım. Sonra çekeceğim işte YouTube'cuya video falan. Beni YouTube'cuya takip edeceğiniz değil mi?
Evet. Dur bir hesabını.
Evet evet takip edeceğiz.
Ya hadi
Tabii ki de takip edeceğiz.
İki Topçu Orhan demiştik değil mi?
he şey şey YouTube'cuya şey yaz.
Ederiz tabii.
Soğancı Orhan yaz, yüz on altı takipçim var orada.
Tamam. Takip edeceğim ben
yüz on altı takipçi.
He git git bak bak git bak kız, git takip et de göreyim burada.
şimdi.
Bakayım yüz on altı, sen yüz on yedi, sen yüz on sekiz, sen yüz on dokuz olacaksın. Soğancı Orhan yaz çıkar.
Dur bakayım. Çıkmadı. Soğancı Orhan P U B G Mobile bu mu acaba?
Hemen gidiyorum.
He he Soğancı Orhan P U B G Mobile.
Bakayım. Yok çıkmadı. Rohan diye biri çıktı bende sadece.
He Rohan diye o kanal işte benim işte. Soğancı Orhan yazıyor, Rohan diye çıkıyor. yüz on altı tane abonesi var değil mi? Bak bir.
yüz on altı mı?
He yüz on altı değil mi?
bir nokta on altı milyon olmasın o?
bir nokta on altı milyon.
Hayır.
Aa,
He he bir nokta on altı milyon.
Sen bu YouTube hesabına ne kadar verdim demiştin?
Yani otuz milyar aldım o YouTube hesabını.
Kanka bir milyon üstünde takipçisi var.
He o o.
sen sen yayıncısın sen değil mi? Rohan?
He ben
Ya bir şey diyeyim, benim saflık hala anlamamam peki.
He ben YouTube'cuyum kızlar. YouTuber'ım ben.
Trollendik.
Ya, ya bütün maç sana üzüldük ya.
Var ya.
Moralimiz bozuldu.
Trollendi kızlar.
Vallahi. Vallahi bütün maç ben de kendime üzüldüm yemin ediyorum ha.
Galiba.
Size istek gönderdim yemin ediyorum. İzleyicisi çok sevdim. Ben başlasana da kayıt aldım ha.
Kahroluyordum içten içe. Ya
Ne?
He.
Kayıt mı oldu?
He. Vallahi kayıt aldım.
rezil olduk.
Ben normalde gidiyorum kızlar böyle fotoma çiftleşmeden giriyorum. Anladın mı? Koy koy gır gır şamatı yapıyorum. Kimisi böyle küfrediyor, kapak yapıyorum. Kimisi böyle sizin gibi kalbi temiz insanlar çıkıyor, yardımcı olmaya çalışıyor. En azından biraz bir nevi sosyal deney oluyor. Vallahi ben sizi çok sevdim yemin ediyorum bak ha.
Biz de seni çok sevdik
Ve seni Ay
De seni
vallahi.
içim rahatladı,
sevdik.
Zaten ben
üzülmüştüm ya.
Vallahi ben de
aynen.
Dolandırıldı diye.
<laughs> Arkadaşlar sizce nasıl nasıldı? Kızların hakkında düşüncelerinizi yoruma yazın. Bence çok tatlı kızlardı var ya, canlısınız ha. Ben size istek gönderdim kızlar. Benim isteğimi kabul edin. Bak üçüncüde de attım istek.
Aa, tamam ettim.
Tabii hemen kabul ediyorum.
Tamam, kabul ederim.
Ee, oğlum var böyle,
Çok
Ettim ben.
böyle iyi insanlar benim listemde kalsın ha.
memnun oldum bu arada.
Şimdi şerefsizler demeyin karı kızı ekliyor diye. Vallahi bunlar benim kardeşim, benden küçükler ha. Şimdi diyecek hemen yorum. Aa Rohan karı kızı hemen ekliyor falan filan diyeceksiniz. Demeyin oğlum ben şerrolar. Neyse kızlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
E, sen de çok dikkat et.
Sen de kendine iyi bak.
Hadi sen de kendine çok iyi bak.
Başarılar diliyoruz.
Hoşçakalın. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Sen de bay bay.
Sen
Kızlar çok tatlıydı. Var ya çok tatlıydı ha. <laughs> Valla bence çok eğlenceli bir video oldu aslan kardeşlerim. Umarım sizler de eğlenmiş, keyif almışsınızdır. Yani bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.